Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Evet efendim, Bakış programına hoş geldiniz. Tasarrufu konuşmaya devam ediyoruz. Tabii tasarruf deyince de bireysel emeklilik sistemi ilk akla geliyor. Bireysel emekliliği konuşmaya devam ediyoruz. Artık senenin sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Senenin son programları da diyebiliriz. E, genelde adettendir, e, gelenekseldir. E, bir e, senenin değerlendirmesi yapılır bireysel emeklilik sistemi açısından. Bunu yapacağız. E, yeni bir takım gelişmeler var. Örneğin Merkez Bankası'nın finansal istikrar raporunda e, bireysel emeklilik sistemine çok ciddi anlamda yer veriliyor. Hatta önemli bir pasajı biraz sonra e, haber olarak da arkadaşlar paylaşacak sizle. Onu da e, paylaşmış olacağız. E, örneğin hane halkının varlıklarının yüzde altısının bireysel emeklilik sisteminde olduğu artık e, Merkez Bankası'nın raporuyla tespit edilmiş oldu. Konuşulmayan konular var. E, biz sadece B E S'e odaklandık ama bir taraftan tabii hayat sigortası var. Ee, özellikle hayat sigortası ile ilgili bugüne kadar pek konuşulmayan bir konu var. Bunu da konuşacağız. Ee, ve aynı zamanda e, belki yaşlılar için çok hoş gelmeyecek ama yaşlılık e, araştırmaları var. Biraz onlarla paylaşacağız. Çünkü e, bireysel emeklilik sistemi, tasarruf, hayat sigortası ve yaşlılık aslında bir bütün, hepsi bir potada değerlenen bir konu. Bunların hepsinde AvivaSA Emeklilik ve Hayat Genel Müdürü Sayın Fırat Kuruca ile konuşacağız. E, Fırat Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Peki şimdi bak, iyi sağ olun, sizler de iyisiniz, iyi görüyorum.
Nasılsınız?
Sağlık sıhhat yerinde görüyorum. O zaman sorun yok zaten. Şimdi e, Fırat Bey önce bir arkadaşlar bir haber hazırlamışlar.
Evet.
O haberi birlikte bir izleyelim. Ardından e, hem bireysel emekliliğin bir bilançosunu, iki bin yirmi bilançosunu sizden alalım. Sonra da hayat sigortasını konuşalım. Birlikte bir haberi izleyelim efendim.
Merkez Bankası'nın Kasım ayı finansal istikrar raporunda bireysel emeklilik sistemi tüm detaylarıyla ortaya kondu. Özel ve gönüllü bir emeklilik tasarruf sistemi olan BES'le bireylerin aktif çalışma sürelerince yaptıkları katkıları uzun vadeli yatırımlara yönlendirerek sosyal güvenlik sistemini destekleyen ek bir gelir elde etmelerini ve emeklilik dönemlerinde yaşam standartlarını koruyabilmelerinin hedeflendiği belirtilen raporda, bireysel emeklilik sisteminin iki bin üç yılında sigorta şirketleri aracılığıyla başladığı, içinde bulunan dönemde yedi milyona yakın katılımcının devlet katkısı dahil birikimlerinin yaklaşık yüz elli iki milyar lira olduğu vurgulandı.
B E S katılımcılarının iki bin on yılından itibaren emeklilik gerekçesiyle sistemden ayrılmaya başlamasıyla mevcut dönemde B E S'te bulunan yedi milyona yakın bireyden bugüne kadar yüz otuz binin üzerinde kişi emekli olarak sistemden ayrıldı. Emeklilere ödenen toplam tutarlarda dönemsel farklılıklar olmakla birlikte halihazırda sistemden emekli olanlar ortalama seksen bin lira birikimle sistemden ayrılmış oldu. Finansal İstikrar raporunun B E S'le ilgili bölümünün sonuç kısmında ise sisteme yönelik tespitlerde bulunuldu. Rapora göre bireyler, emeklilik sisteminde ek gelir sağlanması gerekçesiyle B E S ve O K S'ye dahil olmakta. Sistemdeki fonların takibinin kolay ve hesapların Takasbank nezdinde tutuluyor olması, sistemin şeffaf bir yapıya sahip olmasını sağlıyor. Öte yandan fon seçme ve değiştirme imkanının tanınması, fonların devlet katkısıyla teşvik edilmesi ve katkı ödemelerindeki esnek yapı sistemi cazip hale getiriyor. Sistemin uzun vadeli tasarrufları teşvik etmesiyle finansal istikrarı gözetir bir yapıya sahip olduğu değerlendiriliyor.
Evet efendim. AvivaSA Emeklilik ve Hayat Genel Müdürü Fırat Kuruca. Şimdi e, Fırat Üstad, e, bize bir iki bin yirminin bir e, B E S açısından bir bilançosunu çıkarın. Ne kadar katılımcı var, ne kadarlık fon büyüklüğüne ulaşıldı. Mesela ben biliyorum ki bu yıl, e, sizden duymamız lazım tabii. Bu yıl gerçekten e, iyi bir gelişme yaşandı. E, sistemdeki kişiler çıkmadı. E, hatta giren var mı? Onları da sizden duyacağız. Buyurun.
Evet. Ee, evet, e, aslında bireysel emekliliği hani bir kelimeyle özetlemek gerekirse hakikaten e, iyi bir e, yıl geçirdi e, diyebiliriz. E, bütün koşullara, zorlu koşullara hem ekonomik olarak hem e, pandemi açısından. E, bu kadar zorlu bir e, seneye rağmen hakikaten şu an itibariyle e, Kasım sonu verilerine baktığımızda aşağı yukarı yüzde otuz sekizlik bir e, fon büyümesi e, olduğunu görüyoruz. Toplam yüz elli milyarı aştı, yüz altmış yedi e, milyara ulaştı otomatik katılımla e, birlikte e, bakıldığında.
Hı hı.
Katılımcı sayısında çok fazla bir değişim yok. Çünkü zaten toplam katış, katılımcı sayısında e, bireysel emeklilik ve otomatik katılım on üç milyonu e, aşmış durumda olduğu için orada büyüme oranı nispeten daha limitli oluyor. Doğal olarak yüzde beş gibi bir kat-, toplam katılımcı büyümesi söz konusu. Ama asıl büyüme fon büyüklüklerinden oldu. Çünkü mevcut müşterilerin ödemelere devam etmesi e, sebebiyle.
Ama korkulan olmadı galiba değil mi Üstad?
E, şimdi iki bin
Yani hani bu sene işte pandemi bir tarafta, işte pandemiden dolayı iş yerlerinin kimi zorunlu olarak kapanıyor, kimisi mecburiyetten kapanıyor. İşte kısa çalışma ödeneği bir tarafta, nakdi ücret desteği öbür tarafta, kişilerin iş, işleri azaldı. Bu ama herhalde gördüğüm kadarıyla bir olumsuz, negatif bir etki yaratmadı B E S üzerinde.
Evet, aslında e, onu da kesinlikle e, söyleyebiliriz. E, ve yaptığımız araştırmalar da biraz onu destekliyor gibi. Hani müşteriler üzerinde, katılımcılar üzerinde yaptığımız araştırmalarda aslında şunu gördük. Bireysel emeklilikten daha evvel çıkmış olan e, kişilerin e, pişmanlık hissettiğini e, veya bireysel emekliliğe girmeyenlerin pişmanlık hissettiğini e, e, duyuyoruz. E, ve e, hani e, o sebeple bireysel emeklilikteki getirileri de dikkate aldığımızda hakikaten bu sene çıkışlar e, bazında oldukça iyi bir yıl e, geçirdik. Bundan sonra hani müşteri algılarındaki olumlu gelişmelerle de e, beraber gene e, bu seviyelerde, düşük seviyelerde bir çıkış olmasını e, beklemeyi ümit ediyoruz.
Üstad, anladığım kadarıyla dünyada bir genel bir tasarruf eğiliminde ciddi bir artış var. Hakeza Türkiye'de de tasarruf eğiliminde ciddi bir artış var. Bu pandemi enteresan bir şekilde tasarrufa olan ilgiyi ve e, arttırdı. Yani nasıl yorumluyorsunuz bunu?
Yani belki insanlar e, hani e, hayatta olmaz olmaz e, e, kuralını e, farkına vardı e, diyebiliriz. Hakikaten her türlü e, risk e, olmaz dememek lazım. Başımıza gelebiliyor. Toplum olarak, e, dünya olarak içinden geçtiğimiz bu olağanüstü durum, bu tür risklerin varlığını herhalde kimse e, pek çok kişiye hatırlatmıştır. Gerek bireysel emeklilikteki tasarruflar, gerek hayat sigortaları sebebiyle insanların bu tür e, kötü dönemler için bir yastık oluşturabilecek e, bir takım birikimlere e, sahip olması E, hakikaten e, çok önemli e, ve aynı zamanda bu pandemi dönemindeki özel bir durum da belki insanların hani sosyal mesafe ve hani e, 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 alışveriş merkezlerine e, gidişin düşmesiyle birlikte e, tüketimde de bir miktar e, düşüş e, e, olmuş olabilir. Ama genel olarak bu sene e, için iyi bir yıl diyebiliriz. Gerek e, müşteri devamlılığı açısından hem de fon getirileri açısından.
Heh, şimdi ikidir fon getirenin altını çiziyorsunuz. Hazır açtığınız konuyu oradan gidelim Üstad. Ee, inanılmaz getiriler var.
Tabii.
Yani ben ona bir şey diyorum. Yani inanılmaz muazzam bir getiri adını koyuyorum. Özellikle e, altın gibi belli başlı e, fonlarda e, muhteşem getiriler var. Ama siz bir önce bir genelini bir çizin. Bir de şunu merak ediyorum. Hani spesifik fonlar var. Evet, altındı, işte Eurobond falandı, tamam, ama kişilerin çoğunluk tercihi nerede? Ve o fonlardaki getiri oranları nedir? Biraz da oradan bahsedelim.
E, tabii e, bireysel emeklilik e, bazında baktığımızda hani altın kural şunu diyelim, fon çeşitlendirmesi. Yani bireysel emeklilik sisteminin doğasında olan işte altındır, kamu borçlanmadır, hisse senedidir, e, uluslararası e, yatırımlardır, e, özel sektör tahvilleridir, e, altındır vesaire. Bu tür çok çeşitli alternatifler var. E, ve hani müşterilerimize, e, katılımcılarımıza tavsiyemiz genelde bu alternatif arasından e, özellikle birisine çok ağırlık vermek yerine dengeli bir sebep, e, sepet oluşturmaları e, yönünde. Ve o sepet oluşturulduğunda da kimi zaman bazı e, tür fonlar çok daha iyi getirebiliyor. Diğer fonlar biraz geri planda kalıyor ama e, diğer zamanlarda o fonlar ön plana çıkılıyor. Yani aslında böyle bir e, inişli çıkışlı bir dönem olabiliyor ama uzun vadede bakıldığında çok e, sağlam getiriler söz konusu. Bunu her zaman yıllardır altını çiziyoruz. E, uzun vadeli getirilerin önemini. Belki onunla ilgili bir takım bilgiler de vermek lazım.
Tabii.
Mesela bizim toplam bu e, bireysel emeklilik sektöründeki sepet yapısına baktığımızda görüyoruz ki genelde yüzde kırk civarında e, kamu borçlanma senetleri söz konusu. İç ve e, e, dış borçlanma senetleri, e, Türk lirası veya döviz bazında olabilir. Yabancı para e, bazında bir takım e, e, yatırımlar var. Bunlar yüzde yirmi beşe denk geliyor. Bunlar altın, e, altına e, e, bazlı kira sertifikaları veya uluslararası yatırımlar gibi. Bunlar yüzde yirmi beşine tekabül ediyor. Sonra da nispeten daha ufak olmakla birlikte gene e, hızlı büyüme kaydeden özel sektör tahvilleri, e, mevduat ve para piyasası ve hisse senedi e, diyebiliriz. Bunların her birisinin aşağı yukarı yüzde onluk pazar payı var. Ama baktığımızda ağırlıklı olarak kamu borçlanma yüzde kırk, yabancı para cinsinden yüzde yirmi beş ve e, geri kalan da özel sektör tahvili, mevduat ve hisse arasında paylaşılıyor. Bu sepetin bütününe baktığımızda şimdi e, sene başından beri getiri oranlarını değerlendirdiğimizde brüt olarak söyleyeceğim, karşılaştırılabilir olması için e, diğer enstrümanlarla yüzde yirmi üç bir e, getiri söz konusu tüm bu e, sepetin e, bütünü olarak. Bu dönemde de enflasyon aşağı yukarı yüzde on bir e, demek lazım.
Hı hı.
Eğer son iki yıla bakarsak, biraz daha orta vadeye bakarsak yüzde altmış yedilik bir getiri var ve aynı dönemdeki enflasyonun yüzde yirmi iki olduğunu görüyoruz, iki yıllık enflasyonun. Biraz daha geriye gidersek beş yıllık perspektifte baktığımızda enflasyon yüzde seksen ikiymiş beş yıllık perspektif. Fonların e, ortalama getirisi, sektör ortalaması yüzde yüz kırk. Yani aslında enflasyonu bir yüzde altmış yenmiş gibi beş senelik bir perspektifte. Biraz daha da uzatırsak e, e, ufukumuzu on senelik perspektife bakarsak on senelik enflasyon yüzde yüz altmış yedi, on senelik getiri oranlarında oranları da yüzde iki yüz yetmiş dört brüt olarak söylüyorum.
Hı hı.
Aşağı yukarı yüz puanlık bir fark var on sene e, içerisinde. Yani aslında katılımcılar uzun vadeli baktığında ve dengeli bir dağılım yaptığında hakikaten çok istikrarlı e, ve e, güçlü bir e, fon getirisi yaratıyor. Enflasyonun ciddi üzerinde oluyor ve kimi zaman da pek çok enstrümanlarında e, üzerinde e, getiri sağlayabiliyor.
Altın fonu gibi, Eurobond gibi fonlarda daha yüksek getiriler elde etti değil mi kişiler?
Evet tabii. Yani şöyle, bazı fon tipleri mesela bu sene çok iyi getiriler gösterdi. Altın bunlardan bir tanesi, Eurobond bunlardan bir tanesi. Hisse senedi de aslında yani pek çok e, varlık sınıfı bu sene oldukça iyi performans gösterdi. Bazılarının yıldızı biraz daha fazla parladı. Mesela altın çok iyi gitti. Ama öte yandan da mesela altına son e, bir ay içerisinde yatırım yapanlar altında ciddi bir gerilemeyi de gördüler. Yani altının çok iyi getirdiği bir dönem olduğu gibi örnek olarak söylüyorum. E, ciddi e, gö- e, e, negatif getirilerin olduğu, götürü diyelim artık, dönemler de olabiliyor. O yüzden mesela altının e, düşüşe geçtiği dönemde mesela Eurobondlarda çok ciddi değerlemeler söz konusu. O yüzden dengeli bir e, şey yapıyoruz. Yani bu hayatın kuralı, sadece e, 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 yatırım için değil, hayattaki pek çok olgu için biraz dengeli gitmek, biraz çeşitlendirmenin doğru olduğunu hepimiz biliyoruz. Dengeli beslenme gibi burada da dengeli tasarruf yapmak lazım. O yüzden pek çok e, alternatife dağıtmakta fayda var.
Peki burada da herhalde bu fonların da belli bir zaman dilimlerinde değiştirilmesi gerekiyor katılımcılar açısından. Çünkü anlattığınız onu gösteriyor. İşte mesela altın işte belli bir zamana kadar çok yüksek getiri sağladı ama son zamanlarda negatife gitmeye başladı. İşte altının yerine Eurobond geldi dediniz. Demek ki bir değişiklikler yapmak lazım. Bu yapılıyor mu?
Evet, evet, çok güzel. Ee, şimdi e, aslında e, şimdiye kadar iki tane e, ana altın kuraldan bahsettim. Bir tanesi çeşitlendirmeydi. İkincisi uzun vadeli e, değerlendirme e, yapmaktı. Üçüncüsü de aslında tam bu değindiğiniz konu. Kimi zaman e, e, soğukkanlı bir şekilde e, ekonomik gidişata göre o uzmanlardan da e, biraz e, input alarak, e, girdi alarak fon getirileri ve yapısını biraz e, fon çeşitlendirmesi ve yapısını biraz daha bir e, şey yapmak lazım, gözden geçirmek lazım. Ve hani e, şunu da kabul ediyoruz, aşağı yukarı e, bireysel emeklilik, sıradan bir bireysel emeklilik katılımcısı hakikaten finansal okuryazarlığa sahip değil bu kadar teknik konularda. O sebeple biraz e, bireysel emeklilik e, şirketleri veya yatırım uzmanlarının e, önerilerine e, e, bağlı e, kalması gayet doğal. Fakat tabii milyonlarca katılımcı olunca da teker teker herkese göre e, biraz hani terzi işi şeyler, e, öneriler geliştirmek mümkün olmuyor. O yüzden son zamanlarda dijitalin de gelişmesiyle, dijital araçların da gelişmesiyle AYVAS'a e, e, biz mesela şey yapıyoruz, dijital robo, e, robo danışmanlıkla müşterilerimizin risk tercihlerine göre e, ve e, segmentlerine göre değişik fon türleri e, dağılımlarını öneriyoruz. Müşterilerimize dokunuyoruz. Özellikle mobil aplikasyon üzerinden veya çağrı merkezi üzerinden ve e, önerilerde bulunuyoruz tercihleri konusunda. Yani aslında şu, şu şekilde e, yatırım yapın değil de aslında şöyle ekonomik e, gerçeklikler şunları ön plana çıkartıyor. İsterseniz böyle yapabilirsiniz gibi takım öneri setleri.
Tav- tavsiye, tavsiye niteliğinde.
Tavsiye niteliğinde, yönlendirme niteliğinde tabii müşteriye e, tümüyle e, tercih bırakılmış durumda.
Tavsiye niteliğinde. Tercih bırakın.
Fakat o olasılıkların farkında olması çok önemli. O yüzden de son zamanlarda gelişen e, dijital teknolojiler Bunun için çok güzel çözümler üretmeye başladı. Ben bütün e, katılımcılara, e, AvivaSA e, müşterileri dahil olmak üzere e, bireysel emeklilik şirketlerinin sizlere sunduğu e, e, araçları en iyi şekilde kullanmaya çalışmalarıdır.
Evet.
Bunlar genellikle çok kompleks araçlar değil. Hakikaten e, şey kullanıcı dostu e, dizaynı olabilecek araçlar. Bunlardan faydalanmalarını rica ediyorum. Neydi? Üç altın kuralı tekrarlıyoruz. Bir, uzun vadeli bakacağız. İki, çeşitlendireceğiz. Üçüncüsü de arada sırada bakmayı ihmal etmeyeceğiz. Ama panik halinde böyle her e, ayda iki kere, üç kere e, fon değişikliği gibi bir şeye gerek yok.
Evet, doğru. Değil mi?
E, davranışa gerek yok.
Ya ben ona senede senede bir ya da maksimum iki diyorum. Doğru mu söylüyorum?
Evet, evet, evet. Doğru söylüyorsunuz. Çünkü ne kadar çok e, şey yaparsanız, e, fon değişikliği yaparsanız aslında o kadar çok yanlış köşeye yatma ihtimaliniz oluyor. O sebeple soğukkanlı bir şekilde e, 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 gerekli e, tavsiyeleri de alıp e, senede bir veya iki kere o gözden geçirmeyi yapmalarını tavsiye ediyorum.
Doğru. Peki. Şimdi ne kadar kaldı Aytaç? Bir dört, üç dört dakikamız var galiba. Şimdi e, e, efendim biz Fırat Bey'le yayın öncesi yani arada bir sohbet ettiğimizde hep şunu söyler Fırat Bey. Der ki ya, ya BES'i konuşuyorsun, onu konuşuyorsun. Bir hayat sigortasını konuşmuyoruz ya. Yani Noyan bir şuna da bir şey. E, ya deprem oluyor, konutu konuşuyorsun. E, işte sağ, bir pandemi oluyor, sağlığı konuşuyorsun ama burada hayat da var der. Şimdi o yüzden size bırakayım sözü e, Fırat Hocam. Şimdi e, nedir hayat sigortasında? Siz depremde de tazminat ödüyorsunuz, e, selde de tazminat ödüyorsunuz. E, aynı zamanda pandemide de tazminat ödüyorsunuz. Ama kimisinin de borcunu, kredi bankaya olan borcunu kapatıyorsunuz. Ya size bırakayım, siz daha iyi toparlıyorsunuz bu konuyu şimdi.
Evet. E, tabii hayat sigortacılığı şu, o manada gerçekten çok anlamlı. Çünkü e, işin özüne baktığımızda hakikaten bir dayanışma ve bir e, hayattaki olası risklere karşı geride kalanlara veya o şahsın kendisine destek olacak maddi imkanları sağlayan bir ürün çeşidi. Ve dünyada da hakikaten sigortacılığın bu denli büyük olmasının altında yakan, yatan ana e, ürün grubu e, diyebiliriz. Türkiye'de e, maalesef yeterince büyük değil, özellikle e, gelişmiş ülkelere bakıldığında, ama hızlı büyüyen bir sek- e, sektör. Ee, özellikle e, bağımlısı olan, ailesi olan e, kişilerin bazı riskleri açısından hem kendisini hem ailesini koruması açısından değerlendirilmesi gerekir. Orada farkındalığın arttığını da görüyoruz. Hayat sigortalarında ciddi bir büyüme söz konusu. E, bu sene itibariyle, sene başından e, itibaren bakarsak yüzde ellinin üzerinde bir büyüme söz konusu. Aşağı yukarı on milyarlık bir prim büyüklüğüne e, ulaşmış gibi e, gözüküyor. Ve e, hani e, burada e, Finansal faydanın ötesinde aslında altını çizmek istediğim toplumsal fayda. Hakikaten öyle durumlar oluyor ki kimi zaman bir e, felaket oluyor ve o felakette bir takım manşetlerde e, görüyoruz o felaketin e, yol açtığı, e, arkada kalanların e, e, çilesi, e, çilesi, zor, içinde bulunduğu zorluklar. Orada bir nebze de olsa en azından maddi sorunların üstesinden gelebilmesi için bir yardımda bulunuyor hayat sigortası. Ve bunu da her sene e, on binlerce e, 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 hayat sigortası sahibine sağlıyor. Ve hani e, şu son zamanlarda geçirdiğimiz pandemi döneminde de e, ciddi olarak e, bir destek sağlamış durumdayız e, sektör ve e, şirket olarak. O yüzden hani e,
Var mı bir rakam Fırat Üstad? Son bir dakikaya bir takribi bir rakam var mıdır? Yani ne kadar ödenmiştir diye hani takribi.
tam öyle bir rakam vermeyeyim, onları biraz toparlamaya çalışıyoruz.
Peki. Peki.
E, ama e, bir rakam vereceksem şöyle söyleyeyim. E, hayat sigortalarının e, şey e, tazminat ödeme oranı yüzde yüze yakındır.
Hmm.
E, yani e, herhangi bir e, e, şey e, vefat anında veya bir maluliyet anında olay o kadar net e, e, bir şekilde ortada ki orada e, şey e, tazminatın ödenmesi oranı yüzde yüze e, yakın.
Yakın.
O yüzden hiçbir endişesi olmadan e, e, herkese ben e, e, hayat sigortası yapılmasını geri, geride kalanların ve kendilerinin bazı risklerini e, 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 korumak açısından tavsiye ederim.
Fırat Üstad çok teşekkür ediyorum. Ya şeyi konuşacaktık, süre yetmedi bu sizin yaşlılık araştırmasını ama bir dahaki yayına tekrar da ça- çağıralım. Sadece o yaşlılık araştırmasını konuşalım.
Her zaman.
O araştırmada çok iyi veriler var. Ee, Valla sohbete daldık, BES dedik, hayat sigortası dedik, zaman geçti.
Evet.
Ağzınıza sağlık, çok teşekkür ediyorum.
Her zaman, her zaman sorun değil.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum.
Hoşça kalın. İyi günler.
Evet efendim. AvivaSA C E O'su Fırat Kuruca bizlerle birlikteydi. E, Valla dediğim gibi bir, bir sohbete daldık. Önce BES'in getirileri dedik, BES'in bir yıllık bilançosu dedik. Ondan sonra hayat sigortası dedik falan. E, süre e, doldurdu. Yaşlılık araştırması konuşamadık ama e, karşılıklı sözleştik. E, konuşacağız. Efendim bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.